Oy ben senin yüzünü yeri, seni korsan videonu yerim ben. Şey, kol yapma lan. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yarın Alıcı. Bugün sizlerle birlikte Mert Eren bir günümü yönetecek. arabadan iniyor kadın. Binmeye çalışıyor bir yandan. yıl yılbaşında yani iş kitlemesi. Ameliyata gireceğim. Oy ben ona ya, ölürüm ölürüm. Öldürürüm ben bu çocuğu. Ben ona ölürüm. Gülecek. Sesin yılbaşı bütün yılımı ona vereyim. Az önceki olay neydi peki? Kavga ediyor. Arabadan indir beni. İnmiyor. Hayır inmeyecek. Hayır. Karşı kırmızının koşu... Kı... Bugün arkadaşlar başlıktan da anlamış olacağınız üzere belki bana acılar çektirecek. Yaptırmadığım yani, her şeyi yaptıracağım. Çok da bir şey yok Benden öc alacak çünkü ben onun günün yönetimiyle de neler Suslar. yaptığımı az çok hatırlıyorsunuzdur. Büyük Müe aynı şeyi yapacak. Ne yapmak istersin? Ben çok açım dedim. O zaman yemek yemeyelim. Sushi'ciği niye getirdin bana? Sana ya, çok güzel yedim. yemek yersin İğrenç falan. İğrenç yemekler yedireceğim sana. Ama çok açım ben. Kaç çok acımız. açım. Vallahi açım. Kaç yaşına girdin sen? 19. Neler kız sana? Bak şşş. Beni sevdiğini söyle çabuk. Ya basabilir. Şşş. Şşş. Beni sevdiğini söyle çabuk. Basabilir. <laughs> Kölen bilir <laughs> <diye> misin? <laughs> Hadi çabuk. Dediğimi yapmıyor mu? Ne diyeyim? Beni sevdiğini söyle. Beni sevdiğini söyle. Beni. Beni. Bir terini. <laughs> bana. Bana. Beni sevdiğine inandır. Gidiyorum. Gidiyorum. Ya hep kadınlar mı yapacak böyle şeyler <laughs> abi? Hadi yap. Niye geldim ben burada bir şeyler bakıyordum. Tahta yok mu tahta? Aynı senin gibi bir kalas getirdim diyeceğim. Uğraştığım şeylere bak. Ya. Ne bu am? Bunu da yine inanayım ben. Senin Benim... <laughs> ya söylesin <laughs> lan. Söyleyeceksin. Ne sen yapacaksın ya. Sakin. Yeter uzatıyorsun. Aa Seviyorum. Only you. Sarıl bana şimdi. Oo <laughs> oh, öyle. Bak biz seninle bununla buyuz. Led çakmak taşı sıkı bir dögüyüz. Evet çak. Hani Leyla ile <laughs> Hadi <laughs> açın ben, <laughs> ben açım <ben> açıyorum. <laughs> ee, yemek yemek istiyorum köle. Beni kolumdan tutuyorsun. Oradan Abart dövme mı? var dövme var. Aa! Ben bu videoya böyle başlamazsam bu çok bir şeyler yapacak. Prenses triplerim. <laughs> Aa, Alper'e de video kalsın. Evet, benim beklediğim gibi gitmedi video. O yüzden çok mutluyum şu an. Ne gibi gitmedi? İstediklerimi yedim. Teşekkür ederim bunun için. Şimdi istemediklerine başlayalım o zaman biraz. Bu ne? Turşu Zencefil mu? Zencefil turşusu. Zencefil turşusu hiç yemedim. O zaman biraz daha yedim. güzeldi ya. O zaman bir de şöyle deneyelim. Yani. <laughs> üstüne bunu, üstüne bunu. Ne? Dinler, dinler. Nasıl bu ne? Dinlen, dinlen. Dinlen. Yemedi bu. Kolonya gibi bir şey bu. Kolonya. Al bakalım. Kolonyanın üstüne şimdi. Wasabi'nin tadı da tiner gibi. <laughs> Kimyasal bir acı. Çok mu acı? Acı biraz. Oo. Oh. Ya. ya çıkarma. Yeee yeah. <laughs> Hadi çek ağzı kus Lan kusma lan manyak Koş koş kusma <laughs> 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 İyi biraz daha yaz ama. Dilim yanıyor. Anlamıyorum. Ya bir şey hiç. Bu acının üstüne dövmeyi nasıl yapacağız? Benim çektiğim acılara hiç böyle bir şey denmedi yani. Alper abi. Hadi dövmeciye gidelim. Yok o acıdı, yok bu acıdı bende yoktu yani. Dövmeciye gidelim. Ne olur hadi. Dövmeciye gidelim. Hadi. Çünkü aklımda çok güzel bir dövme var. Seni Anadolu kadını yapacağım. Tamam, ne olur gidelim. Seni ağlama. Gidelim. Ne sanmıştın? hesabını ben mi ödeyeceğim? Göz, kim ödeyecek? <laughs> ben mi ödeyeyim? <laughs> Ondan ben yap. <yapayım. gülüyor> ben mi ödeyeyim? Koş hadi hesabı getir aslan. Hadi. Hızlı. Şşş ne oluyor ya? Hızlı koş. Koş bak. Nerede kaldı bu hesap ya? Buraya mı istedin? Para ver. <laughs> Ik <laughs> ben <laughs> <hazen> er maar even. Wat is er maar? Regen, regen. <hazen> regen? <hazen> oh, dit is het. Hij gaat staan zoeken, anders doet hij het niet af mee. Ja, raak voor Ik ga voor mij Sırtıma Get evet, bunu nasıl yapıyor hemen? Hadi gidelim. Dövmeciye gidelim. Hadi dövmeci de görüş. Bay bay. Hadi Şimdi sıra bende. <laughs> hayır hayır. Alın. Bekle de dursana. Lan nasıl durayım sen kaç kilosun? Hadi. Kaç <laughs> Arkadaşlar gün intikam günüdür şimdi zamanı geldi. Ben başlıyorum. Ben, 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 bir buraya gel. Ne? ne? Buraya gel. Buranın şeyine bak. Ben gel. onlardan bilmiyorum. Hayır, değilim. Ya, Ne yapacaksın? Ya, <laughs> Of ya arkadaşlar ben bu neye çekiyorum. Köle olmak bugün... Ne, ne yazacaksın? <gülüyor> <gülüyor> ne yazıyorsun? Ya bugün köle Ben böyle bir köyü... video istemiyorum. Ne istiyorsun? Ben ne dersin ne Tamam da bir şey söyle. Seyircilerine saygın olsun. Arkadaşlar şu an. Seyircilerine saygın ol araya bir. beyaz. Ya ne var kızın teki neyin ben yazıyor boynuna? Ya ben kızın teki miyim? Ne <laughs> <Lef> bu <laughs> <laughs> yapıyor? Ya. Herkes her biri kırışması respondu yazmış. Böyle <laughs> bir çakal bile yapmışlar. <laughs> Nasıl silmesene. Çabuk kendine <gülüyor> <gülüyor> M yazacaksın. Tam yaptırıyorum şu an kendine M yaz. Alnını getir ve <laughs> böyle, böyle dur. Ver. Hayır. Bırak. Ne yapıyor? Hayır kadar değil. Abartma, abartma. Arkadaşlar abartmıyor mu şu an? M yaz sadece. Tamam bırak da yaz ya. ya yazayım. Harry Potter gibi oldu. Tamam M oldu. Yağmur modelim bu. Arkadaşlar benim babamın babamın olduğu için şu anda ben çok <laughs> gururlu Mutlu hissediyorum kendimi. Ne yaptıracaksın ben? Tamam de. bu işi <laughs> Niye söyleyeyim hayır, abi? Yaptırınca göreceğim. Gün intikam yine. Sen bana gözünü yaptın, sana gözünü yaptın. Ay güzel bir dövme bu arada, ya, dövme Ne iyi. güzel, kadın da nasıl Ben bu arada hala memnunum ve gayet de güzel bir dövme olduğunu savunuyorum, savunacağım sonra. Tamam, neylesi çıkacak bu, neylesi bilmem lazım. <laughs> Ya ben böyle mis olacağım bilmiyordum. Köle böyle olmaz mı ya? Kağıt! Elini Alnı yazın değilmişsin ya. Geçti! Kemile Lan! Ah! Kemiğine kadar çünkü! Saplak, kemiğine saplanıştır. Neyse, konunun hiçbir alakası yok. Neyi sildin? Neyi sildim? Ben sana sildim <laughs> mi? Gel yani, buraya her... şimdi. Şimdi? <laughs> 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 dövmeye başlayalım bak çok Ama susmuyor, çok susmuyor, susmuyor hala. Ben de <laughs> sesini duyuyorum. Hadi ne oldu? Tamam, ya, hadi, hadi, yapalım ta dövmeye. Hayır, dövmeyi anında Mert yazarken. <laughs> ya öyle şeye benzemez bu işte. <laughs> yani, ben de gel koyayım, yazalım ben <laughs> Lan bu nasıl bir kalp oldu ya? Yaren'in <laughs> kalbi gibi oldu yamuk Saçma, ya. Saçı nasıl açıyor yani? Evet. Ama kızdı. Ay, daha da. yakışır. Bana kötü davranıyor. Bugün öyle abi. O kötü davranmıyor. Ne yapacağım? Ben? ben şimdi buraya çıkacağım. Böyle mi çıkacağım? Yok. Ben sırtımı aldım. <laughs> oh! O neydi? Neydi o? Ya zaten A. kötü <laughs> biliyor musun? Kötü mü? Ee, bilemez. Ya ben bunu sen kaldığını nasıl alırım biliyorsun değil mi? Nasıl alacaksın ki? Bak almış. Allah ben kadar vereceğim buna. Ben yapıyormuş bunları bana. Hayır. Evet evet. Hayır ya. Beş ben bunu ben. Yapıyorum. Hayır. Ha Tamam o zaman biz okeyiz. Başlıyor musun? Şimdi yüzüstü. Bu tarafa. O kadar bakasın bile gelmiyor ki böyle şu <laughs> Evet, <Be>, doğum yaparken... <laughs> bunu getir buraya. <laughs> Biz ne? De, ben de burada çalışacağım. Çalışamazdım. Çalışamazdım. İstemiyorum. Biraz daha aşağı gel. Aşağı git biraz. Bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. <laughs> git başımdan. Git başımdan. Eldiven de seviyorum. <laughs> Siyah, jeolojik haritası. Hadi. <laughs> Bak bu yaptırca... <gülüyor> yaptıracağım. yaptıracağım. <laughs> da... yani. <laughs> hey. ben ben bir şey. Ömrüm boyunca taşıyacağım. Bak falan falan şeyler yaptırmasın. Aa tamam, bunda ne işler Ya Şunu silelim artık. Aa bunda ne Hayır. <gülüyor> <gülüyor> Başlıyorum. <Doğru> Başlıyor. Hazır <laughs> mısın? mı? Sakın kıpırdama. Sen bana dokunmazsan Hayır ben sana ama. dokunmadan yapamıyorum. Dokunma. Ne oldu bir rengin attı biraz. Çok Nasılmış? Canım, aynı yere yaptırdı bana. Ben de aynı yere yaptım. Ve benimki renkli. Bir, senin acı işinle benim acı eşiğim bir mi benim peki? Işi, ne bileyim belki seninki daha fazla. Benimki daha az bu arada. Ne Biz anneme ara sor. Annem de bilmez ki. Annem <laughs> biliyor gayet de. Bunun bilimsel bir şeyi yok. Çok acı acıyorum şu an. Yine ağlayacak ya. Dövme yaptırırken de ağlamazsın. Sizler mi seçiyorsunuz ya? Sağ ol hareket ya. Hareket etme. Ya. Sus sen. Ya ol ya. Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Bacağım çok acıyor. Dövme yaptırdığın için olabilir. Ya yazamadım. Neyse. Sen ezel oldun artık. Ne yaptın? Ah yalan dünya yazdım onu. <laughs> ne yazdın? Biraz çevir bakalım. Ne yazdın? Ah yalan yazabildim. Dünya <laughs> sığmadı. Benim... Ne var? Bu dövmeyi görünce sinirleneceğim bir şey mi yaptın? Ne var? Hayırdır? Salak. Köleliğini benim gibi kullanmadı. <laughs> ben köleyken böyle hareketler yapmadım. Şimdi ben hepsini yapacağım. Ne, ne bakıyorsun? Ben sana kötü davranmadım. Senin normal bir yaşantılık davrandığını ben sana şu an davranıyorum. <laughs> yaptırıyorsun Mert? Lütfen söyle. Bitti mi? Ne yaptırıyorsun? O zaman bakabilirsin demene. <laughs> Kalk aynada bak. Vallahi korkuyorum. Ben... Vallahi korkuyorum. Ben şimdi böyle bir şey alalım. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bakayım. Bu ne? Ne Bu ne? Şanlı Sivas'ımın plakası. <gülüyor> <Ne>? <gülüyor> sen Sivas'ın plakası mı? Evet. Abbu Abbu. Ne var? Oo çok iyi oldu bakayım. Geç. Yetiş felaket. Lan gelin getirebilirim. <laughs> Plakası bile var. <laughs> Sarıldı mı ki lan? Bak. Ne ben yapıyor bu bir, köle? Ben sana Bursa'nın şeyini mi yaptırdım? Köle burada dokunuyor bana bu köle. Şıkırmış. mi canım nerede? Morardı. Oha yok <laughs> kol koptu. Gel <laughs> <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Özellikle M <mey> yani. Size, <laughs> ve ah yalan. Silelim bunu yani. ah yalan dünyayı <laughs> silelim. Thank ben... Hayatım geri kalanında ayağımda Sivas. Neyse arkadaşlar yani Sivas'ta onlar gerçekten bir şey demiyorum ama yani kendinizi bir yer, benim yerime koyun. Bence çok memnun olurlardı bunlar. Bacağım yanıyor şu an. Yemin ederim çok kötü acıyor. Ay güzel, <laughs> güzel oldu mu sence? Bence güzel ya. Beşin ve sekizin ayrı ayrı anlamlar olursa güzel olur. <laughs> şey, sekizinci ayın peşinde evleniriz. Oooo. Çekil. Şey, şey. Sen bundan sonra evlenip şey şey. gelip düşünüyorsun evlenip. He? Sen bu tariften sonra benimle eğlenecekmişim. Yani seni kim alsın 8 38 plakayla. <gülüyor> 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 <Şu> <gülüyor> indir bir elini de sileyim. Bacım çok gülüyor. Bir. Tamam artık, yüzünü kimi çıkaralım. Bir şey çıkacağız. Neye yani. kalacak? Hayır, kalmadı. Tamam. Kalmadı. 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 Azıcık kalsın, sonra çıkarız. Ya sen de bütün videomu baksana. Heykelimi dikecekler, heykelimi. Şahsen Türkiye'min... Ha. En güzel şehirlerinden ya, aile. olan Sivas'ın... Ben göreceğim ama seni Ben Sen bir ne kese. diyeceksin ki? Ya ben gel, gel benim bir günümü yönet. Bak ben sana neler yapacağım. Hav hav. Aynen. Hav hav bakayım. Artık alacaksın onu, 58 yazıyor bacan. Sen. Artık sen de bir <laughs> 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 <yavru> kanka. Ay ben sana Bir avru kanka. Gelsene artık. Videoyu kapatacağım. O ne? Hediye aldım. Ne aldın? şey ameliyat şeysi. Neyse aldım. Bir de yılbaşı şeysi. Ama bir kere falan lazım. Hayır. Almam yok. Bir <laughs> kere Helalim de bir de. Oha. Evet. Ne? İlk defa aktı bu arada. Bir dakika ne sonra, bu? sonra arabamı da senin aldı. <laughs> bir daha fener sana arabamı Ne bu? <laughs> Ay çok güzel. Ne Aa, Bir de Fenerbahçe'yi de almışım. Oha çok güzel. Ben bunu birazdan giyeceğim. Eyvallah deseydin. Sarısana. E çok teşekkür ederim. Ameliyatıma gelecek misin? He? Ameliyatıma gelecek misin? Evet. <laughs> Bana kötü davrandın. Sana asla kötü davranmıyorum. Hak ettiğin gibi davranıyorum. <laughs> ele <laughs> ele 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 Bu tarz videolardan istiyorsanız videoya Like atmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer seviyoruz. benim kanalıma da hala abone değilseniz. Buradan çıkan kalplerden alın. Mert'in kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone da abone olmak isterseniz olun. İstemezseniz olmayın.